Bu kadar bir krem aldım. Şimdi benim için özellikle nemlendirici uygularken şu burun kenarları ve benim roza burada yoğunlaştığı için şurası çok önemli. Burun kenarlarımı çok iyi nemlendirmeye çalışıyorum. Biraz daha aldım. Ben bol bol sürüyorum ama siz bu kadar sürmek zorunda değilsiniz. Çünkü İngiltere'de hava çok kuru ve aşırı derecede rüzgarlı ve güneşi de aşırı derecede yakıcı. Şu burun kenarlarına ikinci katı geçtim. Çünkü ben buradan böyle yani şu hattan kızarmaya başlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi nemlendiriciyi ikinci kat geçtim. Daha hassas olan bölgelerime. Siz de daha hassas olan bölgelerinize ikinci kat nemlendiriciyi geçebilirsiniz. Daha az nemlendirici kullanabilirsiniz. Bu sizin cildinizle olan ilişkiniz, yani onun kuruduğunu hissettiğinizde devamlı nemlendirmeye devam edin. Çünkü bu nemlendiricinin içeriği bu da onarıcı, nemlendirici her türlü maddeyi içeriyor. Yetmiyor gibi şeyler alıyoruz. Yani şimdi ben cildime şöyle söyleyelim. Hani şu kadar bir nemlendiriciyi sürersem yetmez. Ama siz cildinizin yettiğini, şimdi mesela ben biraz daha bunu elime aldım. Tabii ki burun çevreme uygulayacağım şurada ve şu son zamanlarda hassaslığını hissettiğim ve şu asıl rozalı bölgeme 3. katı geçmiş oldum.